Senden ne bir haber ne selam gelir oldu, yoksa yerim mi doldu? Yoluna ektiğim sevgi çiçeklerim unutulup mu soldu? Hani kader bizi ayırsa da bir gün kalpler bir olacaktı. Yoksa gurbetin o yalan kucakları seni de mi uyuttu? Hey, hey gidi günler, hey. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi hatırla. Hey, hey gidi günler, hey. Ne çabuk attın o günlerin pabucunu dama. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara, azıcık zamanından ayır da. Öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra. Adım
Şimdi burada ufaktan bacaklarımı ısıtıyorum. Bunun öncesinde iki set yüz kırk kilo ile deadlift atmıştım. Daha öncesinde yaptığım bazı işte plank olsun, belli başlı core ısınmaları da vardı ama salon kalabalık olduğu için saat on olmasına rağmen ve çok da müsait bir ortam yaratamadığım için ben de sadece bu iki hareket çektim. Bir gün normal direkt düz ısınma rutinimi de paylaşırım. Mümkün olduğunca bütün vücudumu ısıtmaya çalışıyorum. Ama burada daha çok bacak odaklı ısıttım. Sonrasında omuzum olsun, sırtım olsun o bölgelerimi ısıttım ama işte maalesef o kısımları çekemedim artık. Oralar başka videoya.
Bak Kemal o profesyonel kişi abi. Profesyonel kişi bilmiyorum. Böyle yaptım olmuyor. Böyle yaptım olmuyor. Bak şu. Lateralde. Şu. Sen şöyle hayır onu. Böyle yapıyorum onu. Sen şu. Elim geçiyor. Orada da ders veriyorum. Daha bak canım sıkılıyor daha. Orada da ders. Orada da canım nasıl sıkılıyor ya. Bak şöyle duruyor. Ay yatakta yatakta P U B G oynuyordu. Bu da bilgisayara getiriyordu. Bu parası oynuyordu. Ne yaptın lan sen? Ne yapıyordun o ara? Her şey oynuyordu ama sen ya. Öyle oynuyor.
Öyle mi? Evet.
Çizdim kendi aklımca hayatın resmini, bir şey bilmezdim aslında. Karıştırdım tüm renkleri.
Anlayacaklar ikimize karşı bu dünya bizi anlamayacaklar. Bana öyle yaklaşma.
on tane yapma yeterli.
Biz bize giyinmeyiz, aynı yolda eskimişiz, suretimiz benzer. Kiminin babası padişah, sorunu çözer. Kiminin babası fotoğraftan gülümser. Kimi gider uzaya, ömrüm bir odada müebbet koma.
Bitti mi?
Zorlansa ölürüm, yazılmamış beş harf hayat. Aşk nereden nereye?
Son yarım saat full hız. Yer al. Son set. Bir çarpı on beş daha yaptım bitiyor. Son iki hareket. Dumbbell lateral raise yapıyorum şu an. İki set attım. Muhteşem bir sıcak var beyler, yanıyor. Vallahi billahi yanıyor.
Bana bak. Ha. Bir de şu göğsünü iyice saldırı yap.
Ha? Kaldır kaldır ama öyle.
on beş yaptık ya amına ya.
on on yap.
Sikerim ben.
Hadi oğlum. Aferin koçum. Adam ol bas. Efendi ol. Bak bak bak. Gel gel hareketler bak bak. Bak. Efendi efendi skull crusher'ını yapıp gitmiyor. Bu Allah belanı vermesin.
İşte indim sahneden, öpüyorum ağzından. Büsbütün kaybettim, bana dokunmayın sakın. Bunların düzeninde sakın. Büsbütün kaybettim, bana dokunmayın sakın.
Hocası kim amına koyayım be? Aslan!
Protein değeri yüksek ama nasıl yapıldığını görmek istemezsin. Ben sana söyleyeyim.
Gördüm aga. Kapıyı açalım. Tam ekmek. Bir de ton. Bunu da yemeyen adam mı lan?
Nereden aldın? Ton balığı nereden?